Murat Karayılan, PKK yanlısı Sterk TV'de çatışmalarda 3 askeri şehit ettiklerini, ancak ölümlerin gizlendiğini iddia etti. Ardahan'da askerlerle PKK'lar arasında çatışma çıktığını ve 3 özel harekat timinin şehit edildiğini söyleyen Karayılan, 3 askerleri öldü ancak basından sakladılar dedi.
Olur mu öyle şey canım? Özel harekatçı bir insan vefat ettiğinde ailesine gidip söylüyorlar. Yani sahipsiz özel harekatçı olmaz.
İnşallah.
Ailesi, bütün mahalle duyuyor, herkes duyuyor. Türk bayrağı asılıyor. Nasıl bilinmez yani, bütün basına yansıyor.
Tabii hocam.
Şimdi beni konuşturmasınlar. Onların böyle peş peşe dizilmiş bir tabutlarının resimleri vardı. Var mı sende?
Şu an yoktu isteğim.
Bir göndersinler de ne demek istediğimi anlar o.
İnşallah.
O dizilmiş PKK tabutlarını bana bir anlatsın. Daha yeni olan bir olay. Geldi mi resmi?
Henüz gelmedi.
Henüz gelmedi, gelecektir.
İnşallah.
Peş peşe dizilmiş PKK tabutları vardı.
Tamam, bekliyorum.
Evet. Ya ben bundan hoşlandığımdan değil, beni mecbur ettiği için söylüyorum. Ha, bak biliyorum diyor. İngilizce ne demek biliyorum? Ne? I know. I know. Çok güzel. Söyle ona nasıl dönüyor? Tell him. Vay be, evet.
Adnan Bey, misafirimizin çocukluk resmi vardı. Gösterelim mi acaba?
Bakayım. Şeker, şeker. Yaklaştır bakayım. Yüzünü iyice yaklaştır. Tatlılığa bak ya. Evet, maşallah.
Maşallah.
Evet, dinliyorum.
Taraf gazetesi Murat Karayılan'ın bir kişinin hayatını kaybettiği, 3 kişinin de
Ya Murat Karayılan hep aklıma davulcu geliyor ya böyle. <laughs> Ünlü davulcu Murat Karayılan böyle. Döne döne davul çalıyor falan. <laughs> Hakikaten her seferinde aklıma o geliyor yani.
İnşallah.
Evet, dinliyorum.
Taraf gazetesi Murat Karayılan'ın bir kişinin hayatını kaybettiği, 3 kişinin de yaralandığı Ardahan'ın Göle ilçesindeki olayı PKK'nın değil PKK görünümlü adamların yaptığına ilişkin savunmasını sürmanşetten verdi.
Canım olur mu ya? Sürekli yakalanıyorlar PKK'lılar. Bombalama yapıyor, askeri tarıyorlar. Yakalanıyorlar. Üstlerine PKK kimliği çıkıyor. PKK da kabul ediyor PKK'lı olduklarını. Her eylemin altında PKK çıkıyor. Şu ana kadar binlerce eylem yaptılar. Binlercesinde PKK'ya ait olduğu anlaşıldı. Yani bu kadar adilik yapmaları ayıp yani.
Evet. O istediğiniz resmi gösterebilir miyim? Hazırda.
Evet, şimdi o resmi bana biraz anlatsınlar.
Bu neyi? Bana bir anlatsınlar. PKK'lı arkadaşlara soruyoruz.
Evet.
Bir daha göster. Yani herhalde bir düğünden çekilmiş resim değil. Değil mi? Bir şenlikten de çekilmiş resim. Ve ben istediğimden değil bu. Yani takdir ettiğimden değil. Bize artistlik yapıyorlar. Diyor ki 3 tane işte özel harekatçıyı vurduk. Efendim örtbas edildi falan feşmekan. Şimdi özel harekatçı olayı yok. Yani bak bu resime bakarlarsa burada renkler ilginç. Özel harekatçılar böyle bir renk kullanmazlar.
Evet.
Allı, allı güllü yani böyle bayrama gider gibi. Bir daha göster, iyice kavrasınlar. Şimdi açıklayayım mı, anlatayım mı yani detayları? Hiç bahsetmiyorlar bak bundan. Yeni olan bir olay bu. Çok yeni olan bir olay. Ki bunun gibi birçok olay var. Peş peşe bugünlerde. Belalarını aramasınlar, akıllarını başlarına alsınlar.
Evet.
Ben böyle bir şeyden hoşnut değilim. Ben her zaman fikir olsun derim.